Simit atayım bakayım yakalayabilecekler mi? Oo, yakaladı ikisi. Yakaladılar. Helal olsun. Günaydınlar sevgili dostlar. Diyarbakır'dan çıktık. Artık evimize gidiyoruz. Şu an Hazar Gölü'nün kenarındayız. Sabah saatleri. Sizlere Hazar Gölü'nün güzelliğini göstermek istedim durup. Biz Karadenizliyiz, su seviyoruz. Deniz seviyoruz. Burası bizi çok mutlu ediyor bu görüntü. Çok güzel bir yer. Çok güzel bir manzara. Geliyoruz. Tekrar bir Hazar'a dönelim. Evet, Elazığ'a kadar geldik. Şimdi size yukarıdan Elazığ'ı şöyle bir göstermek istedim arkadaşlar. Büyük bir şehir, güzel bir şehir. Doğuda olmasına rağmen modern bir şehir. Gerçi Diyarbakır'da öyleydi. Güzel bir geziydi. İnşallah tekrarı çocuklarımın hepsiyle birlikte olur. İnşallah yanımızda. Bir dahaki sefer Kaan ve Yasemin de olur. Bir tarafımız buruk gezdik. Hiç aklımızdan çıkmadılar. Nasip. Çocuklar çalıştığı için bizimle olamadılar. Öpüyorum onları buradan. Sizi çok seviyorum çocuklar.
Burada da güzel bir otel yapılmış.
Böyle dursun, biz orada.
Evet.
Biz suya giremediğimiz için feribota gidiyoruz zaten. Girebilseydik sana ihtiyaç duymayız ki. Geri de gideriz, önde gideriz. <laughs> Allah Allah.
Tunceliler feribota binecek.
Bayrağın yarısı yırtılmış, yarısı şey. Feribot derken ben de bir şey sandım ya.
Bu rüzgara bayrak mı dayanır Süleyman?
Abi
Baksana. Çatır çatır dalgalanıyor da dediğin gibi yarısı yok.
girerken dikkat et, 20. Feribota geri geri giderken ki videomuzu da çekecek. Değnekçi var feribotta. Gel abi topla gel.
Dur oğlum dur, gülme.
Ben daha bir şey çekemiyorum.
Ya ak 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 gitsin bırak.
Hangi tarafa gideyim? Orta mı? Orta mı?
Gel akar gidelim. Gerçekten şu an konumuz bu mu? Yani sen fabrika görmüşsün bak Sürmene'de. Ben de gördüm.
Feribot.
Çebi bir şey var. Ahmet Nur Çebiler'in.
Oh, bu ne bu? Sarsıyor.
Tabii buranın yolu bozuk. Feribotun yolu bozuk.
Evet.
Allah taşı düşürdük şu.
Ben düşürmem az kaldı. Sen git diyor Yusuf sana.
Sen gidelim.
Sen git diyor babama. Babama.
Abi sen o arabanın ortaya gideceksin.
Ne diyeyim lan?
Beyaz arabanın önüne mi geçeyim?
Beyazın yanına. Boşluk var ya, oradan araba çıktı, oraya doğru gideceksin abi.
Adamlar memnun.
Feribota bindik, hareket ettik şimdi. Şurada neredeydi bir göreyim. Kale. Suyun içinde kalmış. Biraz önce göstermiştik. Yakınlaştırayım şöyle. Evet. Sevgili eşim. Hava da güzel. Aa bak şurada balık şeyleri var. Havuzları, değil mi?
Temiz olacak.
Oo, o kadar yakın mı?
Tere tere tere. Tere bu ikinci kat kat orayı tere.
Martılar.
Basa basa basa.
Suyun adı ne gölün? Ne bu? Bilmiyorum.
Ha.
Şuraya oturalım. Çaylar. Ben de geleyim.
Sana burada dur.
Fotoğrafçımız iş başında.
Seçim güzel.
Usta fotoğrafçımız ve güzel kızımız. Simit atayım bakayım yakalayabilecekler mi? Oo, yakaladı ikisi. Yakaladılar. Helal olsun. Karşı kıyıya geldik. Geldik. Aa. Güzel, çok güzel bir geziydi. Ama dediğim gibi şu an çok üzgünüm. Sinem'den ayrıldık. Çok üzülmüş. Ağlamış bizim arkamızdan çocuğum. Gezerken de Yasemin'le Kaan yoktu yanımızda. O yüzden biraz buruktuk. Hasretlik, gurbetlik böyle bir şey. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Canları sağ olsun herkes. Biz şu an Tunceli il sınırlarına girdik. Gökyüzünde bulutlar sanki bize çok yakın. Biz mi çok yükseğiz? Bulutlar mı alçak? Biraz izleyelim bakalım bulutları.
Gel şimdi bizden düşün.
Sanki uzansam dokunacakmış gibi. Bakar mısın? Tunceli'de sonbahar. Her yer sarı, dağlar sarı, ağaçlar sarı. Şu an Tunceli'de Pülümür kırsalında küçük bir mola verdik. Çayın üstünde, kayanın üzerine güzel bir yer yapmışlar. Müzik eşliğinde.
Kar yağmış buralara. Hafiften. Gümüşhane, Kelkit, karlı buzlu gidiyoruz. Şu an yeni açılan Zigana Tüneli'nden geçeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir yer. İlk kez göreceğiz. Evet, burada sakız gideceğiz. Zigana Tüneli'ne girdik, bakalım ne kadar sürecek. Değişik ışık oyunları varmış burada. Sürücüler sıkılmasın, dikkati dağılmasın diye.
Efendim mavi istiridye barı gibi olmuş bu.
Evet. Burada değişik bir şey olmuş. Değişik bir alan. Güzel olmuş. Bir ışıklı alan daha. Gayet güzel. Akvaryum gibi olmuş Süleyman, senin dediğin gibi mavi mavi.
Ehe, aynen.
Oo, ne güzel görünüyor.
Sevgili dostlar, burası görünüyor.
Zigana tünelinde.